Ağzımıza sok ama.
Il y a... Ay unuttum. Il y a 3 minutes pour finir.
Biz 6'yız bu arada. Biz 6'yız ama diğerlerden
Aynen öyle.
Gönüllerin şampiyonu.
Nasıl geçti? Birinci olmak nasıl bir...
Süper.
Çok kolaydı, evet.
Mais on a gagné.
Absürt bir kelime çıkacağına eminim.
Kelimelerim tamamen değişecek. O yüzden çok komik olacak.
Çok bozulmayacak. %90'ı aynı kalır diye düşünüyorum.
Lütfen. Rezil olduk baba. Olduk baba.
Je suis étudiant.
Cümle şuydu. Je suis heureux d'être ici. Yani burada bulunduğum için mutluyum.
Tüm yük benim üzerimde.
Tamam bir dinle.
Ne?
Nereden geliyorsun?
Est-ce qu'il parle français et anglais?
No!
Hayır, bunu söyleyecek kim var abi?
7, 8, 9, 10, 7, 9.
Bom. 8, 9.
Aşırı eğlenceliydi. Sayma.
Ülke bilmece çünkü birinci olduk, çok kolaydı.
Benim sayma oldu yine de ya. Ben çok beğendim. Ülke bilmece favori oyunum. Hepsini sevdim, mükemmel.
Bence sayma oyunu en iyisi.
Sayma oyunu.
Evet, sayma oyunu.
Merhaba, benim için hepsi çok kolaydı. Tuana kazandı bir şey. Bol kazandı.
Biz buraya zorla getirildik.
Çok eğlendik.
Aşırı eğlendik. Mükemmeldi.
Çok eğlendik, çok güzeldi. Eğlendik, çok güzeldi. Oyunlar oynadık.
Çok eğlenceliydi.
Lütfen, lütfen bir cümle. Ben ortaya çıkarmasalardı daha güzel olabilirdi. Onun gerisinde çok güzel.
Güzeldi bayağı. Evet, ben de en çok onda eğlendim.
Güzeldi. Üçüncüyü çok beğendim. Sayı söylediğimizde çok güzel geçti. Çok
Yersiz eğlendiğimizi düşünüyorum.
Fikirlerinizi alalım.
Bugün daha eğlenceli geçti. Bir sürü oyun oynadık. Güzeldi.
Üçüncü oyun çünkü Agam kazandı. Çok güzel bir oyun.
Çok memnun kaldık. Oyunları da çok beğendik ama yanımızda oturan Belen ve Büşra'dan memnun değilim. Adadan gitmelerini istiyorum.
Pembe saçlı kızı ve o gözlüklü kız çok çirkinlik yaptı. Yandan biz dinlediler. Birinci olacaktık. Onlar yüzünden olamadık.
Dokunulmazlığı bir puanla kaybettik.
Eğer hediyemi alırsam adadan kimseye göndermem.
Teşekkürler.
Öncelikle bu haftaki dokunulmazlık oyununu biz kazandık. Takım liderim Arda'ya çok teşekkür ediyorum ve takım arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ama koordinatörümüz Batu'yu ne kadar kışkırtmalarına rağmen kazanamamışlar olsalar da ben diğer takımdaki o iki kızı bulacağım. Sonraki hafta bulacağım ve sizi eleyeceğim.
Ben özellikle Mehmetcan'dan bahsetmek istiyorum.
O ayrı, o ayrı, onu saymadım. Sizi bulacağım. Ezel ve Naz. Adınız yazılı.
Öncelikle oyunlar bugün çok eğlenceliydi. Gelmeyenler yani. Ben adadan bu hafta Batu'yu elemek istiyorum. Çünkü beni kafadan eledi. Belki ödül sahibi olabilirdim. Bunu unutmayacağım Batu.
Ben de Batu hariç her şeyden memnunum. Oyunun başında bize ödül olduğunu söylemedi ve beni de bir anda durduk yere eledi. O atılmazsa bir daha hiçbir topluluğa gelmez.
Atansiyon Batu.
Zaten açlıktan ölüyorduk ve burada kıyasıya bir mücadele içindeydik. Ravza Koç yanımda oturan diğer takımdaki onun yüzünden aç kalıyoruz bugün. Ravza Koç'u elemek istiyorum, bu kadar.
Etkinlik güzeldi falan ama ya yönetim kurulunda Sude diye birini getirip duruyorlar.
Sude'den nefret ediyorum.
Abi artık gitsin bu kız. Hiçbir şey yaramıyor. Yani Sude adadan git. Bak burada istenmiyorsun. Naş naş.
Ülke bilmecede hakkımızı yendi. Biz 6 yedik bu arada.
Harbiden. Ben Mısır dedim.
Diğer gruplar atladı.
Lübnan dedim.
Hakkımız yendi.
Sayılmadı.
Hakkımız yendi. Haftaya biz alacağız hakkımızı.
Aynen.
Başka bir şey söyleyeyim.
Doğru söylüyorsun.